Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Yani unutmuştum ama şu an neden atmadım bilmiyorum ama bugün atıyorum. Bu birazcık uzun olacak. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama Bo ve Dynamike gibi şeyler oynayacağım. Yani en çok Bo. Ben Bo'yu yani önceden 200 kupaydı en son. 320'ye kadar çıkarttım. Orada yeni güncelleme de geldi. Yani herkes biliyor bunu. Şarkı müzik takla takla gidiyor da. Bu arada bu oyun Bropes bu Mecha Mandy Mecha Noel. Yani bu ben yine şey değilim, kulüpte değilim yine. IMP ordusu azmış ya. Neyse boş ver. Başlayalım maçımıza. Başlayalım. Yani biraz da olsa sesi birazcık olmayabilir. Çünkü ben sessiz oynayacağım da biraz. İmparator Crow mu? Neyse. Samet. İki tane bir YouTuber'ın ismini kullanan adam. Bir de Türk birisi. Kutun 12 canı kaldı. Bugün veya başka bir gün mini game yapacağız. Mini game oynayacağız kulüptekilerle. Yani arkadaşım demek istedim. Arkadaşlar oyun donuyor. Bari ilk maç olmasaydı gerçekten. Bari ilk maç olmasaydı. Herhalde dün bayağı oynadığım için. Ben de avcı cennete temizlik. Bu arada oyundan temizlik kalktı diyorlar ama kalkmamış ki, hala 5'e 5 hali bile var. Momolin Kenji. Bizimki sprey atıyor. Bizi atalım şöyle.
Katerina ben de oynamayı bilmeden ben de oynuyor. Kenji de. Mendy'yi nasıl öldürdü? Buzz öldü. Yani biz öldürdük. Bayıldı adamlar. Hepsi bayıltacağız hepsini. Ay Kenji, Kenji, hayır Kenji. Ne oluyor? İki kişi yok edildi. İki kişi yok edildi. Buzz da çok kötü ya. Yani Buzz da ben iyi oynuyorum. Benim güzel kostümüm varmış da mışmışmış. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl ölüyor. Paylaşa basalım da adamlar delirsin. Vallahi biz kimi de izliyorsa artık yani gözümden kaçmadı da değil. Arkadaşlar bu arada en son 6000 kupaydım herhalde. Bakın tam şu, en son video attığımda tam şuralardaydım. Bakın ben iyi kupa kastım. 8000 oldum. Arkadaşım saatlerce, bakın şöyle göstereyim. 9000 kupaydı. Arkadaşım gitti. Saatlerce kupa kastı. Tam 1000 kupa kastı ve 10.000 kupa oldu ya bu. Arkadaşım 7000, 8000 işte neyse. Bakın diğer sınıftan arkadaşım bu arada onlar. Yunkai'ye Brawl Pass arkadaşım. İşte o da 8000 kupa, 8200 ama ağır. Biz artık bir seri yapacağız. Amacımız tam 2-3 videoda 10.000 kupa olmak. 11.000 kupa olmaya çalışacağız ondan sonra.
Tabi ölüler macerası. Yani ben öyle diyorum. Normal bura normalde periler cennet ama ben ölüler dans. Hayır, benim 100.000 kupa olmak. Tamamen amacım 100.000 kupa olup yani her yeri açmak. Arkadaşlar şu arada bir dakika. Şimdi size bir şey izleteceğim. Bakın şu var ya. Şöyle bir <clears throat> video. İstediğimiz zaman izleyebildiğimiz kısa bir video Star Park'ın. Bakın şurada help yazıyordu. Tam orada help yazıyordu. Gördünüz değil mi? Fark ettiyseniz kayıtlar Supercell. Kayıtları şuradan silmiş. Ulan şuraya gitmiş, şuraya eklemiş bu arada. Ben daha boyla 20 maç kazanmışım. Bakın 15 görev kaldı benim de. Şuradan hediye açmama. Arkadaşlar Brawl Pass'e özel bütün her şeyi bitirdim ben. Hiç ben Brawl Pass aldığımda hepsi gidiyor. Hepsi bana verecek. Yani bayağı ilerleyeceğim. Ve şuradan ben olsam buradan vallahi şey açardım. Arkadaşlar bu arada size nasıl Brawl Pass arkadaşınıza Brawl Pass gönderilir, Brawl Pass demişken aklıma geldi, göstereyim. Bakın ilk önce buradan Brawl Pass satın alıyorsunuz. Sonra göndereceğiniz arkadaşa gidiyorsunuz. Mesela bu. Ondan sonra tam şuraya. Tam şurada bir bağış yap oluyor. Ve siz de o bağış yapıyorsunuz. Oyuna girdiğinde de veya aktif olduğunda ona Brawl Pass geliyor.
Yani böyle bir şey. Neyse biz maçımıza başlayalım. Bu arada size bir şey yapacağım. Yandan kedi sesi geliyorsa onu kusuruna bakmayın. Deli LOL de gittikçe sıkıntı olmaya başladı. Arkadaşlar şu abisinin arkadaşından kimse artık Loli L herhalde. Arkadaşlar oyun internetten dolayı donuyor. Ben orada nasıl öldüm ya? Bir de bonus sersemletme aksesuarını alacağım. Ulti ile sersemletme. Badem bekle. Bu arada kedim vardı. Badem de. Allah aşkına ben bunu kaybettim. Ya neden bu maçı kaybettim? Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yaparız. Geri kazanırız onun üstünde bu kupayı. Şurada bir bot. Bu bir bot yazıyor ya. Sinir oluyorum şu bot diyenlere ya. Derlers.
Yanlışlıkla palyaço bastım. Neyse olsun. Bu maçı kazanacağız ya zaten. Arkadaşlar Gaz'da ne zamandır bir bu kadar vuruyor? Palyaço, palyaço, palyaço. Adamlar da o kadar iyi oynamadı yani. Ben de şu bir kedimi seveyim. Arkadaşlar ben de küçükken kediye dedi, Teddy diyormuş. Yani Teddy. Yok tereyağı. Tövbe estağfurullah. Nasıl korop? Nasıl oluyor bu korop? Arkadaşlar o ne? Ben neyim? Adam beni iyileştir. Oy, benden ultisinden nasıl kaçtım? Bu arada ben de oynamayı bilmeden Mendisi var. Oynuyor. AFK sandım. AFK. Nasıl oluyor bu? 4 puan kaldı. Ya paylaşıyor gel. Geldi paylaşıcı da. Maçı son anda mı kazanacağız yoksa kazandıracak mıyız? Sen Daryl oraya gitmeyecektin.
Ne oluyor? Bir an oyun bir dondu gitti. Resmen. Arkadaşlar bunun serisini yapacağız. Tamamen bir seri söyleyeyim. Şu an cihazım da o yüzden yani ben şu an telefondan oynamıyorum. Tabletten. Tabletimde yani ben cihaz diyeceğim kısaca. Yine karop korop. Adam korop korop karop. Kimsen artık? Adamlar bizi zorluyor zorluyor. Ne yapıyor bu sütü? Adam mevziye tek attı. İki kişi yok edildi. Come on, take down. One take down left. Çok güzel o. Bu çok güzel. Wow. Adam bir de gitmiş şeytan işareti koymuş ya. Sen şeytan. Ananas gel şuraya. Palyaço. Arkadaşlar ben dün tam 20 tam 130 130 132, evet, tam 132 132 kupa kastım. Bir günde yani ayırırsak 132'yi tam şöyle. Yani teker teker kasabildim çünkü tekrar oyuna en sonunda izin vermedi. Yoksa 100 kupa falan da kasardım. Ondan sonra 1000. Team takedown mı? Boyu yavaşlatmak harika bir şeydir. Çünkü bu bir hareketli sarsaktı. Bu maçı kaybettik bu arada. Ben önceden söyleyeyim, bu maçı kaybettik. Ve alsan içine.
Ana öldürdü. Team takedown. One, four takedowns left. Bize takımı yok ettik, Allah Allah. Abicim ne oldu? Nasıl oluyor bu? 25 kupa. İyi, yine de fazla. Arkadaşlar bugün şaka. Daha video yeni başladı. Diğer bu videomuz diğerlerin öbür yapacağım videolardan daha kısa olacak. Ama yani uzun olacak. Şu an en uzun videom bu olacak sanırım. Ama böyle bir şey var. O da en uzun videom biraz bir gün dayanabilecek sadece. En uzun videoluk sırasından çıkacak çünkü bir saatlik video çekeceğim. Zeta 73 ilk puana kaptı. Arkadaşlar şu boğanın mermisi olmayınca gerçekten çok fazla vuruyor. Az vuruyor. Yoksa güzel vuruyor da. Yoksa bu hiç vurmuyor. Gitti mermi boşa harcattı ya. İki kişi öldürdük sadece. Hadi el primo yaparsın. Aa.
Hayır El Primo. El Primo hayır. Hayır. Arkadaşlar. Bu nasıl maç ya? Düzgün bir takım arkadaşı gelmesi gerek bana. Düzgün. Acaba bir tane kulübe gitsem de arkadaşlar da. Bakalım yan Türkiye olursun. Aile dostu değilmiş. Bakın 8000 kupa arkadaşım. Yani kuzenimin yani hesabı. Yani böyleydi. Bugünlük bu kadar olsun. Ama devamı gelecek. Evet yani birazdan gelecek. Bu video kısa olacak diğerlerinden dedim. Şöyle şöyle olsun. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.